Manisa Büyükşehir Belediyespor bünyesinde yetişen ve yeşil beyazlı forma altında önemli başarılara imza atan Ayşe Begüm Onbaşı yuvaya geri döndü.
İmza atılmış gibi. Biraz.
Yeniden Manisa Büyükşehir Belediyespor'a katılan Dünya ve Avrupa Şampiyonu aerobik jimnastikçi Ayşe Begüm Onbaşı için imza töreni düzenlendi. Onbaşı kendisini yeşil beyazlı renklere bağlayan sözleşmeye imza attı. İmza töreninde Manisa Büyükşehir Belediyespor Yönetim Kurulu üyeleri Erkan Turbil, Eray Durukan, Can Sezici, Mesut Köse, Barış Ali Çınar'la Kulüp Genel Müdürü Alparslan Kaya yer aldı. Manisa Büyükşehir Belediyesi Jimnastik Branşından sorumlu Yönetim Kurulu üyesi Erkan Turbil, Ayşe Begüm Onbaşı'yı tekrardan Manisa Büyükşehir Belediyespor bünyesinde görmekten kıvanç duyduklarını belirtti.
Manisa Büyükşehir Belediyespor'un geçmişteki sporcusu Ayşe Begüm Onbaşı'nı tekrar aramızda görmekten kıvanç, mutluluk duyduk. Dünya şampiyonu bir değerimizi Manisa Belediyesi'ne kazandırdığımız için tekrar çok mutluyuz. Bunun yanında Ferdi Başkanımıza, Belediye Spor Başkanımız Emre Hasgör'e çok teşekkür ederiz. Böyle bir değeri bize kazandırdığı için. Ayşe Begüm'le her zaman gurur duyduk. Her zaman da gurur duyacağız. Bundan sonra daha iyi olacak. Daha da başarılara imza atacak.
Dünya şampiyonu Ayşe Begüm Onbaşı ise tekrardan Manisa Büyükşehir Belediyespor Kulübü bünyesinde olmaktan büyük mutluluk duyduğunu söyledi.
Ben de tekrardan Manisa Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü bünyesinde bulunmaktan dolayı çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Burada çok güzel başarılar elde etmiştim. Şimdi tekrardan çok güzel başarılar elde etmek için yine çalışacağız. Buradaki mentalite ve verilen değer gerçekten çok güzel ve çok kıymetli. Bir sporcu olarak bunları görebilmek tabii ki benim için de çok büyük bir mutluluk. Emeği geçen herkese ben buradan teşekkürlerimi iletmek istiyorum.